Merhabalar, ben Merve Canavarcı. İstanbul Medipol Üniversitesi mezunuyum. Şu an aktif olarak Zeynep Ceylan Rehabilitasyon Merkezi'nde ergoterapist olarak çalışmaktayım. Ergoterapi, kişinin anlamlı ve amaçlı aktivitelerle sağlığını ve refahını geliştiren bir sağlık mesleğidir. Şöyle, ergoterapinin genel amacı, temel amacı hatta, kişilerin günlük yaşam aktivitelerine katılımını sağlamaktır. Rehabilitasyon merkezinde genel grubumuz zaten çocuklar. Çocukların katılımını, günlük yaşam aktivitelerine katılımını sağlamaktır. Bu günlük yaşam aktiviteleri çocuklar için neler olabilir? Mesela ya günlük yaşamda yaptığınız tüm aktiviteler aslında günlük yaşam aktiviteleri. Yani yemek yemek, tuvalete gitmek, uyumak, beslenme, aynı şekilde okulda da yazı yazma aktivitesi ya da o arkadaşlarıyla oynadığı oyunlar, basketbol olsun, futbol olsun. Yani bunlar aslında temelde hepsi günlük yaşam aktiviteleridir. Zeynep Ceylan Rehabilitasyon Merkezi'ne gelen çocuklara ben ergoterapist olarak önce genel bir taramamı yapıyorum. Bu çocuklar nerede katılımda zorlanıyorlar? Diyelim ki bazı çocukların duysal eksiklikleri oluyor. Bu yüzden katılımda zorlanıyorlar. Ya da ince motor hareketlerde, ince motor becerilerde zorlanıyorlar. Bu yüzden katılımda zorlanıyorlar. Ya da kaba motor hareketler veya görsel anlamda görsel motor dediğimiz hareketlerde zorlanıyorlar. Ben bu taramayı yaptıktan sonra çocuğun nelerde kısıtlandığını görüyorum. Buna göre bir müdahale planı oluşturuyorum. Biz evet tanı olarak genelleyecek olursak otizm, özellikle otizm spektrum bozukluğundaki çocuklarımız, duysal bütünleme bozukluğu olan çocuklarda ya da dikkat eksikliği ve hiperaktivite, özel öğrenme güçlüğü, epilepsi gibi genelde bu çocuklarla çalışıyoruz. Ama ergoterapiye ihtiyacı olan tüm çocuklarla da çalışabiliyoruz. Burada şimdi yeni açılan Zeynep Ceylan Rehabilitasyon Merkezi'nde hem materyallerimiz yeni ve birçok farklı materyallerimiz var. Özellikle mesela dikkatini toparlamakta zorlanan çocuklar için ışıklı masamız var.
Evet.
Bu ışıklı masa şöyle, ortam karanlık olduktan sonra ışığını açıyoruz ve çocuk sadece ışıklı masaya odaklanarak bunun üzerinde aktiviteler yapıyor. Yani kumla aktiviteler yapabiliriz, hamurla yapabiliriz. Çocuğun ihtiyacı olduğu alana yönelik birçok aktiviteleri yapıyoruz burada. Birçok salıncağımız var. 4-5 tane salıncağımız var. Her çocuğun ihtiyacına göre.
Evet.
İlk başta bu salıncaktan başlıyoruz.
Daha pasif olarak çocuk kendisi binmeye çalışıyor ya da biz bindiriyoruz. Ondan sonra kendisi ilerleyen aşamalarda ise kendisi binmeye çalışıyor. Buradan aktivite yapıyoruz. Diyelim ki çocuk salıncakta otururken bir yerlere uzanma ya da bizim uzattığımız eşyaya, materyale uzanma ya da diyelim ki buraya mandal taktık, mandallara uzanmaya çalışıyor ya da top havuzundan topları önüne koyduk, top havuzuna top atmaya çalışıyor. Onun için hem eğlenceli hem oyun oynayarak aynı şekilde biz onu desteklemiş oluyoruz. Oyunla birlikte çocuklar öğrenmiş oluyor.